Evet sevgili seyirciler, şimdi kütüphanenin düzenlediği bir yarışmada buluşuyoruz. Şimdi ilk gelen yarışmamız, ilk gelen kütüphaneye ilk gelen kişiyi yarışmacı olarak davet ediyoruz. Bu kim ya?
Bir kitap alacaktım da.
Sayın seyirciler, şimdi yarışmacımız belli oldu. Öyle mi? Öyle efendim.
Şimdi
Şimdilik size bir zarf seçin. Yarışmanızı size anlatacağım. Kaç numara?
1, 6.
Niye 6?
6 kere damdan düştü.
Niye 5 defa düşmediniz mi?
Yo aldı, bir kere düştü.
Peki beyefendi, kendinizi tanıtır mısınız?
Değil mi?
Nerelisiniz?
İngiltereli.
İngiltere'nin neresinden?
Aşağı tarafına.
Şimdi anne baba ismini ve kendi isminizi söylerseniz iyi olur.
Babamın adı Tom, annemin adı Rahime.
Oo, güzel. Şimdi bir zarfı eleyeceğiz. Hangisini?
Şunların üçünü.
Üçü birden olmaz beyefendi. Yarışmayı mı bitireceksiniz?
5 olsun o zaman.
Niye?
Attım. Tamam 5 numara da açıyorum.
Hazır mısınız? Ne ya? Adam ismi yazmayı bilmiyor. Gariyot baba.
Neyse çok kalındı o zaten. Niye?
Zaten kanun seçmeyecek misiniz?
Yo ben küçük bir tane alacağım.
Şimdi bir tane seçeceksiniz, Vakkas Bey'den teklif alacaksınız.
8 numara olsun.
Niye?
Sana ne? Açayım mı?
Keloğlan masalları çıktı. Hayalleriniz yıkıldı.
Onu almak istemiştim ama kel olan.
Kutunuz daha duruyor. Neyse. Şimdi Vakkas Bey'den teklif alalım. Evet Vakkas Bey. Keloğlan'ı kaybettiği için teklif düşecekmiş. Evet Vakkas Bey çok zorlu biriyle karşılaşmış. Huysuzmuşsunuz.
Oğlan olsun.
Şimdi yeni teklif Dostoyevski'nin kitabı. Alıyor musunuz, okuyor musunuz, okumuyor musunuz?
O çok kalın. Ben okumam onu.
Beyefendi daha kalınlıktan söz ediyorsunuz.
Ben ince bir kitap alacaktım. 2 günde bitiririm.
Beyefendi tamam, şimdi kutunuza yerleşmeyeceksiniz. Şimdi bir tane seçeceksiniz.
2 numara olsun. 2 numara. Emin misiniz? Eminim. Daha dur ya. Bir sürü alıyorsun.
Savaş ve Barış. O da çok kalın.
Beyefendi biraz acele etmeyin. Sabırsız mısınız ya?
Joker hakkımı kullanmak istiyorum. Dördünü birden eleyeceğim.
Beyefendi öyle bir şey yoktur.
Bu nasıl olur? Bir numaraya Sefiller çıktı. Bu bizim bakkalın hesap defteri gibi.
Beyefendi ne diyorsunuz? Kitap çok güzel bir kitap. Victor Hugo'nun en büyük eserlerinden.
Çok kalın ya, bizim bakkalın hesap defteri gibi.
Şimdi yeni bir teklif alacaksınız. Ama dikkatli olun. Şimdi Hamdi Bey'i bekliyoruz. Vakkas Bey pardon.
Evet Vakkas Bey. Öyle mi? Çok huysuz biriymişsiniz. Gözü tutmuşuz sizi. Diyor terbiyesizin biri. Tamam. Tamam. Oldu.
Vakkas Bey sizin hiç beğenmemiş.
Ben de onu beğenmedim. Onun babasını da sevmedim.
Şimdi Vakkas Bey'in teklif hiçbir şey yoktur. Gözü sizi tutmadığı için size hiçbir şey vermiyor.
Vermesin, ben zaten kabul etmeyecektim onu. Ben kendi kutumu seçeceğim.
Peki siz şaka yapmaz mısınız? Hiç bu taklit yapmayı bilmez misiniz?
Ben taklit yapmayı bilmem. Herkes beni taklit eder.
Taklidini söyler misiniz?
Mesela Başbakan benden aldı var millete. Şimdi düşünmeye vakit bırakmıyoruz çünkü hemen hadi. Hemen eminiz ya.
Ne acele ediyorsun? Orada adamı 25 dakika düşündürüyorsun. Bizi burada 12 dakika.
Olur mu ya kardeşim?
Şimdi seçmelisiniz. Yarışmanın kuralı bu.
Kuşlara bak. Hani?
Hadi hadi kardeşim.
Baba şu ileride.
Aa yoktur.
Şurada ya. Hani?
Ya hangisini veriyorsunuz beyefendi? Şaka hiç güzel değildi bu arada.
3 numara.
Niye?
Onun içinde kitap güzel değil.
Niye sinirlendiniz?
Kuşlar söyledi.
Yaprak dökümü.
Onun hep filmini izliyorum zaten. Okumaya gerek yok.
Şimdi beyefendi bir yeni bir teklif alacaksınız. Ya kabul edeceksiniz ya da hiç açmadan kutunuza gideceksiniz.
Tamam.
Bakalım teklifi. Evet. Evet Vakkas Bey. İnşallah boş çıkabilir.
Çok beklerim.
Evet. Tamam. Anladım.
Benim kitabımdan kadar balonlar var.
Diyor ben onu direkt yollamayı isterim ama hakaret olmasın insanlığa.
Tamam, ben kutumu açayım.
Yok kardeşim, sabırsız olma. Şimdi var mısınız yok musunuz?
Yokum. Bir şey söylemedik abi.
Ben de onun için söylüyorum, hani dikkatli misiniz? Yokum.
Tamam.
Kutunuza gideriz biz de. Al.
Evet, kutusu.
Boş çıktı sevgili seyirciler. Hadi yallah.